Racülün ahberel musalli dedik. Evet. Yani onu mesrur edecek, yani sevindirecek bir haber gibi bir haber geldiği zaman da elhamdülillah dese sevap şey kastederek, cevap kastederek namazı ifsad olur.
Çocuğun oldu.
Veya dese ki hel ma'allahi ilahen uhra, aliheten uhra, yani Allah'la beraber haşa başka bir ilah var mı dediği zaman da la ilahe illallah dese cevaben namazın içerisinde namaz fasid olur. Veya ev ehbara bima yeteaccebu minhu, veya kendisinden şaşıracak bir şeyi haber vermiş olsa, ya işte şöyle oldu böyle oldu vesaire, o da subhanallah desem yine namaz bozulur. Ev ehbar bi mevti raculin, veya bir adamın ölümünü, ev ehbara bima yesu'uhu, onu üzecek bir herhangi bir şeyi haber versem, o da inna lillahi ve inna ileyhi raciun dese, istirca geçmişti, yine namazı bozulur. Evet. Ee, bunlar tamam.
La havle ve la kuvvete illa billah derse bozulur.
Ondan sonra demiş ki fekâlel musalli elhamdülillah ev kâle la ilahe illallah ev subhanallah ev inna lillahi ve inna ileyhi raciun ev la havle ve la kuvvete illa billah derse müriden bihi ceva, cevabehu cevabehu tefsüdü salat demiş. Namazı bozulur.
Namazı bozulur.
İnde Ebi Hanife ve Muhammed rahimahumallahu teala. İkisine göre. Evet. Rahimahumallahu teala. لأنه أخرجه جوابا له في موضعه عرفا خلاف أبي يوسف رحمه الله تعالى لأن هذه الألفاظ senâun demiş. Allah Allah. Bunlar demiş İmam Ebu Yusuf'a göre övgüdür bunlar. Senadır, duadır. İmam Ebu Yusuf bunu hayır diyor, bozmaz diyor.
Yani namaz içinde bunlar söylenebilir.
Evet, senâun bi aslihi felâ yuhricuhu yuhricu bi iradetihi.
Müftabi olan yalnız şey değil mi hocam?
Hı?
Müftabi olan bozulur.
Müftabi olan İmam, evet dur bakayım. Bir dakika hocam. Ee, orada bir şeyler yazıyor. Felâ kema la yadurru kelamun nasi bil kasti sena lakin sahih kavluhuma.
Çünkü hocam devamda var.
Var mı sizde?
Yok, burada farklı vardı da.
Bu da demiş lakin sahih, lakin sahih olan kavluhuma, yani İmam-ı Azam'ın ve İmam Muhammed'in sözüdür, yani bozulur.
Müftabi olan bozulur.
<clears throat> Müftabi olan budur. Tamam hocam.
Tamam.
Sonra nerede kalmıştık?
Velev erade.
Velev erade, şayet murad ederse ne ile bihi, bunun ile şu zikredilenlerden bir tanesiyle murad ederse, niye murad ederse i'lamehu, o soru soran kişiye bildirmeyi. İ'lamehu'nun husunu saile gönderiyorum.
Hmm.
Soru soran kişiye bildirmeyi. Neyi bildirmeyi? Ennehu şunu ki o fis salatı namazdadır. Ya ben namazdayım. Hani bir şeyler soruyor işte Ahmet, Mehmet sesleniyor. E size diyorsunuz ki elhamdülillah, subhanallah ve elhamdülillah.
Subhanallah.
Hani ben namazdayım manasında bir şey bildirmek için olursam la tefsudu ittifakan. Evet. İttifakla namazı fasit olmaz. Velev fetaha, şayet musalli açacak, açacak olursa ala gayri imamihi, imamından başka birisini.
Demek ki ikinci bir imam var yanında. Ee, onu ikinci imam takılıyor demek ki onu açıyor. Fesedet ve o kişinin namazı bozulur.
İki cemaat mi yaptı caminin içinde?
Demek ki yapmışlar.
Ama olmaz ki.
Şimdi normal bir cemaat yapılıyor. Ondan sonra bir yerde namaz kılınıyor. Ben gördüm. Ee, başka birileri geliyor. iki üç kişi o da onun yanında namaz duruyorlar. Bunu ben gördüm. Bir bakıyorsun iki üç kişi gelmiş başka bir caminin başka bir yerinde onlar da şey oluyor.
Tabii yeni bir, yeni bir namaza başlarsa demek fetaha.
Saf nam namaz kılıyorlar.
İftah tekbiriyle yani tekrar namaz. Böyle bu şey doğru hocam. Aynı camide iki e, cemaatle namaz olmaz.
Tabii tabii hocam iki. Olmaz. Olmaz ama velev, velev ki olursa yapmışsa yani.
Hangisi bozulur? Sonra o şey yapan, açan kişi.
O açan kişinin yani namazı açan kişinin e, e, namazı bozulur. La bozulmaz. İn fetaha eğer açarsa ala imamihi kendi imamını açarsa. Mutlaka mutlak surette. Ya isterse isterse imamın e, okumuş olduğu ayetten devam etsin.
Yani
İsterse okuduğu yerden değil de başka bir yerden. İmam ve duha ve leyli izâ secâ dedi takıldı. E, arkasındaki de e, el elem neşâheleke sadrak dedi mesela. Oraya geç manasında. Mutlaka yani mutlak olarak ister öyle yapsın veyahut da e, ve duhada kaldığı yer, yeri aç, açmış olsun fark etmez. Bozulmaz.
hı.
Fil esahi esah olan görüşe göre. Evet. Vesselamu selam amden yani kasten selam. Hmm. Bunu nereye atfediyoruz? Ee, bakayım. Ee, ve rudduhu ve kıraatuhu min mushafın hilafen lehuma ve ekluhu ve şurbuhu bozar.
Ha, bozar.
Evet. Ve selamu selam da ne yapar? Namazı bozar amden kasti olarak. Ve radduhu ve o selamı geri çevirmek. Ve aleyküm selam demek de yine namazı bozar. Ve kıraatuhu ve o kişinin okuması, kıraat etmesi min mushafın açık olan bir mushaftan okuması da namazı bozar. Hilafen lehuma İmameyn buna muhalefet etti. İmameyn'e göre açık olan mushaftan Kur'an-ı Kerim okumak, namaz içerisinde Kur'an-ı Kerim okumak namazı namazı bozmaz.
Hocam nafile namazlarda diye geçiyor bu konu. Nafile namazlarda e, Ebu Hanife Hazretleri'nde şey var mı? Namazı bozmaz diye bir kavli var mı? Yani farz namazlarda bozar ama nafile namazlarda Kur'an-ı Kerim'den okuyabiliriz.
Hocam böyle bir kayıt almamış ya. Ne, şer, ne şerhinde ne metninde böyle bir kayıt yok.
Hmm.
Yani
Böyle bir e, fetva okumuştum hocam. Yani nafile namazlarda olabilir ama farz namazda
ama net, neticede farz namazı kılıyor Resulullah Efendimiz'in arkasında adam birisi hapşırıyor ona yerhamükallah diyor ve namazı bozuluyor.
hayır öyle değil. Ben e, ve, e, ve kıraatu min mushaftan söylemek istiyorum.
He, hmm.
Hmm.
Hmm. O gördünüz mü hocam gördünüz?
Mustafa açtı. Gördüm. Hocam mesela nafile namazlarda şeyde var bu. Ee, Mekke'de çok oluyor şeydeyken. Teravih namazını hatimle kıldırırken adam alıyor, başlıyor, başlıyor takibe.
He, yapıyor.
Ondan sonra secdeye giderken alıyor. Allahu Ekber.
İşte bu olmaz demesinin sebebi hocam şey zaten onu burada bir yerde sanki görüyordu, ameli kesir olduğu için diyordu.
Ameli kesir mi?
Mesela andan ve raddu an, an Zeyd ibn Erkam radıyallahu anhu kunna netekellemu fis salati. Biz namazda konuşuyorduk diyor. E, fis salati yukellimu raculu sahibehu ve huve ila cenbihi fis salati. Hatta nezelet ve kumu lillahi kanitin. Demek ki bu ayet-i kerime nazil olana kadar namazda konuşma varmış.
Hmm.
Zeyd bin Erkam anlatıyor. Bu ayet inince fe umirna bis sukuti bis sukuti. Sükut ile emrolunduk ve nühina anil kelam. Müslim rivayet etmiş bunu. Kelamdan da konuşmaktan da nehyedildik.
Hmm.
Keza raddü selam izâ kâne bil kelâmi kesselam.
Evet.
<clears throat> Ama raddü selam bil işareti fe mekruhun. El ile işaret etmek, el ile mesela selamünaleyküm mesela adam böyle yaptı. Mekruhtur. Namazı bozmaz ama namaz bozmaz ama mekruhtur.
Selamünaleyküm.
İçinde sana aleyküm selam dediyse olabilir.
Mesela dese hocam, selamünaleyküm.
<laughs>
Aleyküm selam. Çocuğun oldu. Yani <laughs> bu şey olur mu? Bozmaz mı?
Onu, onu demiyor hocam.
He?
<laughs> Selamı diyor ama burada sadece.
Mesela Allah'tan başka ilah var mı dese o da dese ki he?
<laughs>
Amele kesir olur mu? He? Amele kesir ya şöyle yapsa hocam bozulmaz değil mi?
Bakmak lazım hocam. Her halükarda mekruh olduğu kesindir de.
Bir kere diyor elinden kaldırdığı zaman mesela başını ka- e, kaşındırdı.
Hakikaten
Kulağını yaptı.
Veya başıyla yaptı. Mesela bir ya- şey bir haber geldi, üzücü bir haber şöyle yaptı. Hocam bir şey olmaz değil mi?
Hı. Ondan bir şey olmaz ama işte uygun mudur? Bakalım.
İşte mekruh dedi ya.
Neyse hocam burada bakayım dedim bazı şeyler var mı dedim ama uzun gidecek ya. Biz ibareye dönelim inşallah.
Tamam.
Tamam.
Ve ekluhu ve şurbuhu.
Ve, ve ekluhu ve şurbuhu yemesi ve içmesi de abdesti bozar. Şeyi namazı bozar. Ve sucuduhu ala necisin, necis bir şey üzerine secde etmesi de yine namazı bozar. Hilafel Ebu Yusuf. İmam Ebu Yusuf muhalif olduğunda ve fîmâ öyle bir yerde ki izâ e'ade iade ettiği zaman da e, neyi hu o şeyi secdeyi iade ettiği zaman da ne üzerine ala tahirin temiz bir şey üzerine iade ettiği zaman da buna muhalefet etti İmam Ebu Yusuf. Pis bir şey üzerine secde etmişti. İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre o anda namazı fasıl olur. Ama İmam Ebu Yusuf'a göre e, onu secdeyi başka temiz bir yere e, tekrar ederse, iade ederse namazı e, bozulmaz.
Hı.
Evet.
Vel amelul kesir.
Burada uzun uzun bir şeyler anlatıyor ama girmiyor hocam. Aç, açık, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Vel amelu el kethiru vel amelül kethiru ameli kesir yani çok amel. Bu da namazı bozar.
Bunda nasıl bir şey hocam? Amel kesir ne demek?
Vel amelul kesir huve kullu amelin la yeşukkun naziru fi failihi ennehu leyse fi salati ve huvel muhtar. Var mı sizde hocam?
Var.
Yani neymiş?
Ya
Baktığında namazda olmadığı
Yani baktığı
bak,
kanaatinde.
zaman da
dışarıdan bakan birisi ya bu namazda değil diye bir anlayışa sahipse bu ameli kesirdir.
evet.
E, namazda olmayan hareketler.
Ve kîle mâ yekûne selâsen mütevâliyen.
Namazda olan hareketler de olabilir.
Kâle hakim mevdan min secdete sücud secdete selâsen evet tefsüdü.
Veya üç defa aynı şeyi tekrar ederse arka arkaya. Öyle mi?
Veya aynı bir, bir rükünde işte üç şeyi peş peşe yaptığın zaman da evet.
Mesela kafasını kaşıdı. Bir.
Bir, iki, üç.
İki. Güm.
Ameli kesir gitti.
Üçte güm. Yani bu bir, bir rükün değil mi? Bir rekatta.
Bir rükünde evet. Tamam hocam.
Tamam.
Ve şuru'uhu ve başlaması nereye fi gayriha e, o kıldığı namaz var ya, o namazdan başka bir namaza başlaması.
Namazın içindeki.
Evet. Ne yapar? E, şeyi bozar. Birinci evvelki namazı bozar. La bozmaz şuru'uhu başlaması fiha o namaza. Saniyen ikinci olarak. Aynı namaza ikinci olarak başlaması bozmaz.
Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya.
Hı, bir başlıyor.
Ondan sonra namaz içinde yine niyet ettim namazın, öğle namazını.
Namazı bozmaz. Devam. Ve la yine bozmaz. İn nazara bakarsa ila mektubin.
Hocam şey dedin ya sanki.
Hı?
Şuru fi gayri, yani namaza başlama şeyinin dışında bir şeyle başlarsa diyor.
E, ve şu daha ne bozar namazı? İfsad eder ve şuru'uhu adamın başlaması. Nereye başlaması? Fi gayriha o namazın gayrisine. O kıldığı namazın gayrisine başlaması.
Şurada hocam şey aşağıda aşağıda bir şuru fi gayriha bi, bi en neve fi kalbihi ve kebbere bila raf'i yedihi.
Diyelim ki öğle namazını kılarken ve şuru'uhu fi gayriha bi en neva fi kalbihi kalbinden niyet ediyor ve kebbera bila ref'i yedeyhi ve ellerini kaldırmadan Allahu Ekber diyor.
Tamam işte hocam. Başka bir...
Ama neye? Başka bir namaza. Ne yapar? Bu birinci namazı bozar.
Tamam hocam, devamında aynısı.
Yani o namazı bozar yani. E, la bozmaz. Şuru'uhu başlaması fiha o namaza saniyen ikinci olarak. Aynı namaza ikinci olarak başlaması bozmaz. Doğru yani orada yazan doğru. Tamam hocam.
Tamam.
Ve la yine bozmaz. İn nazara eğer bakarsa ila mektubin böyle yazılı bir, bir mektuba yazılı olan bir şeye bakar da ve fehime hu ve onda anlarsa bozulmaz. Yani demek ki bir levha görse, okusa, onu anlarsa o bozulmaz namazı.
Okursa?
Önüne bir gazete geldi. Bir ızgara oldu.
Okudun ve manasını da anladın.
Önüne geldi.
Ama okudun derken böyle telaffuz etmedin. Böyle baktın ve anladın. Bakarsa diyor nazara ila mektubin bir, yani yazılı bir şeye bakarsa ve anlarsa.
Hmm.
Evet. <laughs> Ev veya e, ek, daha ne bozar? Ev veya ekluma beyne asnanihi dişlerinin arasındaki şeyleri yemesi. Ekluma öyle bir şey yemesi ki beyne asnanihi dişlerinin arasındadır. Kainun beyne asnanihi yani. Dunel himmasati nohut e, nohuttan Nohut.
Altında.
Nohutun altında.
Nohutun altında, nohuttan küçük.
Bu ne? Bozmaz hocam, bozmaz.
Nohuttan küçük yerse bozmaz.
Bozmayanı söylüyor. Bozmayanı söylüyor.
Tabii.
La dedi ya. Daha ne bozmaz? Ev veya eklü ma beyne esnanihi dunel hemmasati.
Doğru. Nohuttan daha küçük olan diş arasındaki bir şeyi yemesi değil mi hocam?
Daha küçük olan şeyin dişlerin arasında. Evet, bozmaz.
Evet.
Ama ve, ve, ve tefsüdü bozar. E, fi kadriha o nohut miktarı. Nohut miktarı ise o dişin arasındaki, demek ki adamın dişlerinin arasında ne kadar boşluk var ki nohut miktarı ise ne yapar?
Olabilir mi? Dişi çıkmıştır, oraya bir şey kalmıştır.
Ondan sonra oynadığında çıkar dışarıya.
Onu çıkar, tabii yedi, yuttu, gitti.
Evet.
Evet.
Ve in merra marrun ve in merra eğer geçerse marrun geçen birisi e, nerede fi mevda'i sucudihim o adamın secde ettiği mevzide, yerde, o, o yerden geçecek olursa zâ kâne eğer o musalli ise alel ardı yer üzerinde, yer, yerin üstündeyse ev veya hâzâ hizalayacak olursa el âdâ'u uzuvlar, neyi el âdâ'e uzuvları, o önden geçen adamın uzuvları e, namaz kılan adamın uzuvlarını hizalarsa. Yani bunun, e, nerede, nerede ola, bunun zıttı nerede olmayabilir?
Karşı karşıya gelirse.
Çok yüksek bir yerde kılıyor adam namaz, sen onun altından geçiyorsun. Hizalamıyor. Veya çok alçak bir yerde kılıyor, siz üstten geçiyorsunuz. Çukur bir yerde. Hizalamıyorsunuz. Onun önünden geçiyorsunuz ama hizalamıyorsunuz adamı.
Evet.
İzâ kâne, bu da ne zaman olur? İzâ kâne o musalli olduğu zaman da ale dükkâni, yüksek bir yerde olduğu zaman da olur. Esime, peki ne olur? Cevap geldi. Esime günahkar olur. El marru. Namazın önünden geçen kişi günahkar olur. Ve la tufsidu veya tefsudu veya tüfsidu efsede yufsidu ve la tüfsedu ifsad olmaz. Yani namaz bozulmaz.
Dükkan burada yüksek yer mi? Dükkan, bildiğimiz dükkan.
Dükkan mekanun mürtefi'un. Bimana mekanun mürtefi'un. Ed-dükkan bimana el mekanul mürtefi'u veya mekanun mürtefi'un.
Yani bizim bildiğimiz manada dükkan değil yani.
Yüksek mekan. O, o manada dükkan. Dükkanlarda biraz yüksek oluyor ya. Az yüksek oluyor ya.
Yani biz genel manada dükkan diyoruz yani.
Yani dükkan.
Yükseklikten maksat.
Arapça. Yani yüksek mekan manasında. Yüksek yer. İşte böyle olduğu zaman da değil mi? Ancak ne yapar? Ee, yani yüksek bir yerde de olsa hizalıyorsa ama çok yüksekse hizalamıyorsa onda sorun yok. Evet.
Naam.
Şeyin e, <coughs> sorun yok derken kim için sorun yok? Şey için. Önden geçen kişi için. Yoksa önden geçen kişi için soru var. Sorun var. Günahkar olur. O adamın namazı bozulmaz.
Evet.
Bir hadis-i şerif vardı. Nasıldı? لَوْ يَعْلَمُ الْمَارُّ بَيْنَ يَدَيِ الْمُصَلِّ. Namaz kılanın önünden geçen kişi şayet bir bilse.
Aşağıda var hocam.
Nerede hocam?
لو علم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الوزر vizri
Vizri.
Ne, o nerede, nereden itibaren geçiyor hocam?
لوقف أربعين. Hocam ikinin haşiyesinde aşağıda kâle sallallahu aleyhi ve sellem kâl an Ebi Cüheym
Sona doğru. Üçe, üçten önce, ikiden sonra.
kırk, kırktan kasıt kırk gün değil mi? Ha, kırk gün, kırk, kırk ay, kırk sene.
Ha lev ya'lemul maru beyne yedeyil musalli. Namaz kılan kişinin önden geçen şayet bilseydi. Mâzâ aleyhi, üzerine olan günahı bilseydi. Ma öyle bir vebali ki, mâzâ öyle bir vebali ki.
Aleyhine olan şey.
Mâzâ nedir aleyhi onun üzerine? Onun üzerine olan şeyi bilseydi. <clears throat> Kâne olurdu. Li en yekûme, böyle kaim olması, ayakta durması erba'ine harifen. kırk harif. kırk harif durması daha hayırlı, hayran daha hayırlı lehu onun için min, min en yemurra beyne yedeyhi, o adamın önden geçmekten daha hayırlı olurdu.
Harif ne hocam ya?
Harifen benim ezbere bildiğim bir hadis vardı.
Mevsim mi?
Orada şöyle geçiyor. Şey diyor ki bu hadisi rivayet eden Buhari benim ezberlediğim. Resulullah kırk şey mi dedi? Gün mü dedi? kırk yıl mı dedi?
Lem şehren
kırk vakit mi dedi? Onu bilemiyorum diyor. O da o harif kelimesi onunla alakalı bir şey hocam.
Hmm.
Yani kırk zaman yani.
Zaman.
kırk zaman. Ama o kırk zaman kırk gün mü? kırk yıl mı? Onu bilemiyorum diyor. <clears throat>
Evet.
Evet.
Peki bu önden geçmeyi hocam bir yine e, şeyde görmüştüm ben. Diyor ki önden geçmenin caiz olduğu mescitler
Evet.
yirmiye yirminin üzerinde olanlar. yirmi metreye yirmi metre.
yirmi yedi metre. yirmi yedi metre olursa küçük diyor. yirmi yedi metre, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi nokta yedi metre, metrekare.
yirmiye yirmi yirmiye yirmi hocam benim söylediğim. Yani yirmi çarpı yirmi dört yüz metrekarelik bir yer. dört yüz metrekarelik bir yerde önden geçme diyor caizdir. Yani geçilebilir. Yani geçilmesi, geçilsin diyor da.
O tamam, benim, benim bildiğim şu hocam, yirmi yedi metrekare.
yirmi yedi
<clears throat> Hatta
Ama yani
metrekare mi?
küsuratıyla beraber yirmi sekiz metrekare.
hemen dibinden değil herhalde. Ta ilerisinden değil mi?
Tabii. Yani
yirmi yedi metre hocam, burası yirmi yedi metrekare.
işte tamam, böyle, böyle bir yerden geçerse vebal.
Sınırı
Ama bundan daha büyük olursa vebal değil.
Daha büyük hatta.
Tabii.
Evet.
yani şimdi şöyle hocam, mesela adamın boyu şu kadar. Buraya vardı. Bunun sadece sınırı burada, burası değil mi?
Onu söyleyecek. Şimdi onu söyleyecek onları.
Oradan geçmeyeceksin işte.
Sınırına geçmeyecek. Önden öne geçebilir.
Tabii. Tabii.
He.
Onları söyleyecek şimdi.
Evet, devam edelim hocam.
Evet.
Tamam.
Ve yenbeği lazımdır en yegrize dikmesi emamehu önüne, nerede fi sahrai açık alanda neyi sütreten bir sütreyi. Öyle sütre ki tule zira'in bir zira uzunluğunda takriben kırk, takriben kırk, kırk beş kırk altı santim.
Yani yetmiş santim mi?
Şuradan şurası bir zira. Bu arşın, bu zira.
beş kalsın. Tamam.
Yani kırk beş kırk altı santim ortalaması. Bir şey diker. Ee, ve ve gilza isba'in ve bir parmak kalınlığı.
Hmm.
Bir parmak kalınlığı. Demek ki bastonunu dikmiş olsa tamam. Ve yakrube ve yakrube e,
Yaklaşır.
Ve en yagize atfedelim tabi. Ve yakrube yaklaşmasıdır. En yagize dikmesidir. Ve yakrube yaklaşmasıdır. Nereye? Minha o şeye.
Sütreye.
Sütreye. E, min harfi ceri karube fiiliyle kullandığı zaman da e, ila manasında alıyordu.
Hı hı.
Yakurbe minha ileyha bir mana ileyha yani. Minha oraya o sütreye yaklaşır. Ve yec'ale yapmasıdır ha o sütreyi ne üzerine e, ala ehadi hacibeyhi iki kaşı iki kaşından e, birisinin üzerine. Yani böyle, böyle tam önüne yani. Şurada şurada böyle tam ortaya da koysan olur, fark etmez.
Evet.
Yani tam önüne koymasıdır. Ve la yekfi kifayet etmez el vadu'u yerin üzerine koyması kifayet etmez. Ve lel hattu çiz, çizmek de böyle bir şeyle çizmek de kifayet etmez.
Hocam de bu ne muhteşem bir şey ya. Hakikaten onu böyle diktiğinizde var ya, onun verdiği şeyi size eman çok daha farklı oluyor değil mi?
Hı? Evet.
Yani koymaktan, mesela şeyi koysa hocam, önüne şeyi koyuyorlar. E, ayakkabıları koyuyorlar şöyle. Terlik koyuyorlar. Veya bir şey atıyor önüne.
Onlar da söyleyecek.
Veya elbisesini koyuyor.
Onlar söyleyecek hocam. Ve yadra'u el marra ve yadra'u defeder, engel olur.
Öyle mi?
Ne kime el marra önünden geçen kimseye neyle, neyle bil işareti, işaret ile. Ev tesbihi veya tesbih ile. Ya işaret bu kafasıyla olabilir, eliyle olabilir.
Subhanallah.
Yani böyle gözüyle olabilir. Adam işte
Şimdi mesela, mesela geçmek istiyor.
işte gözüyle olabilir diyor şeyde.
Ya yapamaz mı? <laughs>
Veyahut da böyle kafasıyla olabilir veyahut da eliyle olabilir.
Hocam, hocam tutuyorlar bile yani.
Eli, tabii tabii.
Şeyde bu Arabistan'da çok oluyor.
Tabii tutuyor, atıyor adamı.
Vuranlar var ya.
Tabii tak diye.
Vuran var ya, vuran var ya.
Vursun ama.
Bir dakika ne oluyor ya? Adam bilerek bilerek geçmiyorsan.
Evet.
La değil bihima ikisiyle beraber. Yani hem Subhanallah hem de işaret ikisi beraber değil bir tanesi. İn adimet eğer e, şeyse yoksa es-sütretu sütre eğer sütre yoksa ikisinden birisiyle ikisiyle beraber değil yani. Ev veya kasada eğer o geçen, geçen kişi kastederse neyi el murura geçmeyi kastederse nereden beynehu ve beyneha namaz kılanla o sütre arasından geçmeyi kastederse yine yani ne yapacak?
Kafayı atar.
Ya e, işaretle veya da tesbihle uyaracak. Ve caze caizdir ne terkuha bu şeyi terk etmez. Terk etmek yani sütreyi terk etmek caizdir. İnde emnil mururi yani geçme emniyeti, murur emniyeti anında.
Kalabalık olan yerlerde bunu yapmamak gerekiyor.
Tabi. Yani eğer böyle birisi geçmeme, yani geçmeme durumu yoksa bunu terk etmek de caizdir. Ve sütretül imam e, cemaatle kılınıyor. Peki ne olacak? E, imamın e, sütresi diğer hepsine, hepsine kifayet eder diyecek. Ve sütretül imam, imamın sütresi nedir? Müczi'etün kifayet edicidir. Anil kavmi cemaatten. Yani cemaatin sütresinin yerine de geçer. Velev salla şayet kılsa e, ala sevbin e, kişi ala sevbin bir elbise üzerinde namaz kılsa öyle elbise ki bitanetuhu o elbisenin astarı necisetun pistir.
Astarı pis olan bir elbisenin üzerinde, astarı pis olan bir cübbe, astarı pis olan bir ceket vesaire, astarı pis olan bir manto üzerinde namaz kılsa saha sahihtir. Ama in lem yekun, eğer olmazsa, eğer o e, elbise değilse, mudarraben, mudarrab değilse, yani böyle her tarafı dört bir tarafı da dikişli değilse, dört bir tarafı dikişli olan mudarrab deniyor. Yani e, dört bir tarafı ama şey olursa, diyelim ki üstlerden tutuluyor da alt tarafı mesela şey bırakılıyor.
Açık.
Bu açık bırakılıyor. Bu bunda olabiliyor. E, her tarafı e, kapalı olursa, her tarafı dikiliyse bunda olmuyor.
Neden hocam? Kuruma ihtimali olmadığı için veya tam temas ettiği için mi?
Bir parça olduğundan dolayı.
Ondan bir parça gibi oluyor. Tek parça gibi oluyor hocam. Ve keza yine sahihtir. Lev salla, şayet kılsa ale, ale tarafı tahiri, temiz bir taraf üzerinde namazını kılsa, neden olan temiz taraf? Min bisatin, halıdan, e, öyle halı ki tarafun minhu, o halıdan diğer taraf ise neci, neci, necisün, pistir. Sevaun taharraka, ister sevaun müsavidir taharraka, hareket etsin ahaduhuma, o iki taraftan bir tanesi bir hareketil ahar, diğer diğerinin hareketiyle, diğer tarafın hareketiyle, ev da la, isterse hareket etmesin. Eğer bir üzerine kılmış olduğumuz halının bir tarafı pis bile olsa, bizim namaz kılmamızla o pis olan tarafta hareket edecek olsa, biz temiz olan taraf üzerine secde etmişsek, namaz kılmışsak, aynı şekilde bu namazda sahihtir ve caizdir.